Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Arif Maden. Bugünkü videomuzda arkadaşlar artık Cüce Koşin ailemizi birleştiriyoruz. Yani Cüce Koşin ailesinden kastım, şurada görmüş olduğunuz Cüce Koşin ve dört yavrusu. Artı olarak da şurada gördüğünüz bir artı bir Cüce Koşin ve iki yavrusu. Bunları artık bugün tamamıyla kafeslerin kapılarını açacağım ve birbirlerine bırakacağım, yani bahçeye çıkacaklar, gezecekler. Ondan önce ne yaptığımı anlatayım size bugün. Ee, kümeslerde falan değişiklikler var tabii ki ama ondan önce şunu söyleyeyim, logo yaptırmak isteyen bana ulaşabilir Facebook adresimden ve logo yapabilirim ücret yirmi beş T L karşılığında ve her cumartesi saat yirmi sıfır sıfırda yeni videomuz geliyor. Arkadaşlar burada beyaz astroloplar vardı biliyorsunuz. Beyaz astrolopları sahiplendirdim ücretli bir şekilde ve onları elimden çıkarttım. Daha sonra burada bu kümes boşaldı ya. En baştaki cüce koşinlerimizi biliyorsunuz. Oradan en baştaki cüce koşinlerimizden sekiz tanesini aldım ve buraya getirdim. Biraz daha ufakları. Şimdi bunlar iki üç aylık bir şeyler, ufaklar yani bunlar. Bilmiyorum, belki daha büyüktür. Ama öyleler işte. Ufakları buraya ayırdım. Çünkü bu kümeste çok kalabalık oluyorlardı. Ve de arkadaşlar büyükler küçüklere yem yedirmiyordu. Üstünlük kuruyordu. Kümes biraz karanlık çünkü akşam saatlerinde çekiyorum. Akşama kadar uğraştım. Biraz işte bahçeyi temizledim. Gerek kümesleri temizledim, gerek ayırdım. Akşama ettim. Zaten Adana'nın sıcağı biliyorsunuz. İnanın hiç bir dakika bile yap- yapılmıyor yani sıcaktan. Ama zar zor yapıyoruz tabii. Dinlene dinlene böyle artık sıcaktan nefes ala ala yapıyoruz. Yavaş yavaş. Bura böyle oldu. Bunlar burada keyifleri yerinde arkadaşlar. Bu arada etlik piliç yemi de aldım. Biraz etlik piliç yemiyle destekleyeceğim bunları. Formlarını falan korusunlar, form, forum alsınlar diye, form diyorum, form alsınlar diye. Bunlara koydum etlik piliçi falan. Diğerlerine de azar azar koydum işte. En baştakilere de koydum zaten. Ayırmamın sebebi oydu. Onlar da iyice yesin, etlensin. E burayı temizledik tabii. Çünkü amcamanilerden yumurta bekliyoruz. Folluğu temizledik. Ve bu iki artı birimize de e, yem verdik. Yumurta yemi de ekledim artık. Çünkü yumurtlamaya çok az kaldı. Ramak kaldı. Yani tavuklar yani şey yumurta sesi getiriyor tavuklar. Çünkü bir, bir hafta iki haftaya en fazla yumurtlarlar. Bunlardan yumurta bekliyoruz. O yüzden yumurta yemini ilave ettik. Burası bu kadar. Şimdi arkadaşlar evet şeylerimizi açalım. Kümeslerimizi ve Artık Cüce Koşin ailesini birleştirelim bakalım. Bir şimdi şöyle planım şu arkadaşlar. Bu illaki yavrularından ayrılması gerekiyor. Henüz kendi ayrılmadan tutup ben ayırabilirim ama ayırmayacağım bilerek, birkaç gün bekleteceğim. Şunları da bırakacağım. Anladınız mı? Bunları da bırakacağım. Artık bunlar yine bakalım aile olarak ne olacak? Birleşebilecekler mi falan. Ha, eminim ki bu e, horoz illaki tavuğa eşleşmeye çalışacak ve eşleşecek. Tavuk da ondan sonra artık zaten civcivlerini bırakır. Ve civcivlerini ayırırım ben ki şu anda dahi ayıra-, ayırabilirim de istesem ayırmıyorum. Tavuğun ağzına tüy takılmış. Bir saniye ben onu hemen temizleyeyim. Tamamdır, devamdır. Şimdi e, şunları da açalım arkadaşlar. Bunların da kapısını açıyoruz. Evet, şurayı şöyle açtık. Horozumuz çıkıyor maşallah. Tavuğumuz çıkıyor. Tavuğumuz tüyde gördüğünüz üzere. Tavuğun kuyruğu çok berbat bir şekilde. Horozumuzu açtık. Şu anda bakın hemen yeltendi. Tavuk da zaten izin verdi. Tamamdır arkadaşlar. Bu tavuk zaten yumurtlamaya başlar. Horoz tam eşleşemedi ama tavuk izin verdi yani. Evet. Bunların kavga edeceğini zaten düşünüyordum. Aman aman aman. Ayırım ben bunlar. Şimdi bunlar çok sert vurur. Ya siz kardeşsiniz. Şşş, hayır. Hayır. Bunlar bu şekilde alışacak da. Yine de kavgaya hayır. Bunları nasıl alıştıracağız bilmiyorum. Birkaç ay ayrı kaldılar. Birbirlerini unutmuşlar. Horoz aslında burada horozun ayırması lazım. <laughs> Lan ne oluyor oğlum? Şş, hayır. Horoz, horoz görevini yapsa burada ayırsa bunları çok güzel alışırlar. Arkadaşım yapma, kuyruk da yok, tutamıyorum. Şş, hayır. Hayır kızım. Hayır kızım. Herkes bir yavrusunun yanına falan gitsin. Bunlar kolay kolay alışmayacak. O yüzden akşam bıraktım zaten. Şimdi sabahtan bıraksaydım birbirlerini kovalıyor, kovalıyor, kovalıyor. Yani hal derman kalmazdı. O yüzden akşamdan bıraktım ki bir, bir saat sonra falan bunlar yerli yerine geçecekler. Anladınız mı? O yüzden bugün hafiften bir tanışma oldu. Yarın sabah da uyandıklarında gezerler. Artık kapıları açıyorum. Böyle. Horozumuz ilgilense aslında bize hiç gerek kalmayacak. Horoz ayıracak, edecek, alıştıracak birbirlerine ama ya ikisi de şimdi civciv olduğundan dolayı civcivini korumak istiyor. Bir yandan o var. Lan ben nereye çekiyorum ha? Ama civcivlerini de ayırabilirim arkadaşlar. Bu tavuğun da bakın. Şu an bu tavuğun da civcivini ayırabilirim. Sakin ol şampiyon.
Sakin ol. Hemen rollendi geldi ama zaten ayağım Cemanilerden de o ses. Şöyle birkaç görsel alıyorum arkadaşlar. Facebook'a falan atmak için. Dilerseniz Facebook'tan arkadaş ekleyebilirsiniz bunların fotoğraflarını ee, falan paylaşıyorum yani. Gördüğünüz üzere horozumuz orada, tavuğumuz burada. Burası güzel, evet. Şu horoz tekrar geliyor. Tavuk yine onun eşleşmesine izin verecek. Bakar mısın? Tavuk bayağı akıllı maşallah, akıllanmış, bak bak. Tavuk bu ikisi federasyon bilezikli bu arada arkadaşlar. Bu üç bu üç hayvanı da iki artı bir şeklinde sahiplendireceğim yani. Ücretli bir şekilde. Horozumuz belli, tavuklarımız belli. İki tavuk bir horoz şeklinde, maşallah demeyi eksik etmeyin. Sahiplendireceğim bu şekilde. Bunlar e, Türkiye'nin her yerine gönderim yapabilirim yani. Bunu e, kafanıza takılmasın. Bunu da her şekil gönderebiliriz arkadaşlar. Şu folluğu molluğu da ayarlayacağım ben birazdan. E, folluğu ayarladıktan sonra zaten bu hayvanların pek bir şeyi kalmıyor. Artık bu her gün gelir burada yumurtlar. Şimdilik bu şekilde kalsın. Biraz gözlemleyeceğim. Akşam da zaten her bir yerli yerine geçince e, uyurlar. Sabah da artık alışmış şekilde olurlar umarım. Böyle alı, yani al, horoz alıştırır. Horozdan yana sıkıntı yok. İkisine de şey yapar da şu anda pek karışmadı, bilerek kavga etmelerine izin verdi. Bilmiyorum neden. <laughs> Bir bildiği vardır diyelim. Her neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugünkü videomuz bu kadardı. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada bu neden böyle ha? Eğer hala abone değilseniz abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olmak direkt aşağıda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.